Tokdemir.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Çiftçilerimizin tarımsal sulama amaçlı kullandığı elektriğin borcu sorun olmaya devam ediyor. Borcunu ödeyemeyen çiftçilerimiz elektriklerinin tamamen kesilmesi veya enerji nakil hat direklerinin kaldırılmasıyla cezalandırılıyor. Seçim bölgem olan Hatay ili Kırıkhan ilçesi Kaskeli köyünde de bugün itibariyle Enerjisa tarafından tarımsal sulama amaçlı kullanılan enerji nakil hat direkleri kaldırılmıştır. Elektrik borcunu ödemeyen çiftçilerimizin için bulduğunuz çözüm yolu bu mudur? Diğer taraftan iktidar çiftçilerimize ekin, deliler gibi ekin, dağı taşı ekin diyor. Söylemesi kolay. Çiftçi bu